Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator 25'te çalışma derinlik ayarı nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak modu nereden bulacağınızı filan, yani modu derken programı diyeyim. Mod değil çünkü mod atmıyoruz, onu söyleyeyim. Uygulamayı nereden bulacağınız hakkında şey yapalım. Fs25.net sitesinde uygulamanın ismini yine açıklamalar kısmına bırakırım veya yorum olarak linkini de bırakabilirim, bakalım duruma göre. Hani şu an yayın olarak girdim ama video olarak soracak. Bu sürekli sorulan bir soru. Bir de TikTok için çektiydim. Ses çıkmamış. Müzik koydum. Çok böyle detaylı bir şey olmadıydı. O yüzden detaylı anlatalım. Şimdi burada hani ben kullandığım modları falan da genelini fs25.net sitesinden indiriyorum. Şu bölüme geliyorsunuz. Burada 7. sayfada var. Hani bazen yeni modlar geliyor. O yüzden 8 falan ileriye gidebilir. Hani ben linkini atmaya çalışacağım. Bakalım duruma göre. Şuraya geliyoruz. Uygulamamızı indiriyoruz. Hemen hızlı bir şekilde indi. Ve şey yapabilirsiniz. RAR'dan direkt buraya çıkart diyelim. Biz önemli değil. Masa üstüne çıkartalım. Vardı herhalde zaten de. Bak aynen var. Değil mi? Evet diyelim. Bizde var zaten. O yüzden uygulamayı direkt açıyoruz. Hani yönetici olarak falan açmanıza gerek yok. Böyle derse eğer ki yine de çalıştır demenizde fayda var. Windows'a format attıktan sonra bazı şeyler değişti. Uygulamamız bu şekilde. Şurayı kapatalım. Burayı da kapatalım. Evet, şimdi burada yapmanız gereken, eğer şöyle bir yandan da oyunumuz değil de Epic Games açılsın. Çünkü oyunu Epic'ten aldık. Sizin Steam'den almanız veya Microsoft Store'den almanız bir şey ifade etmiyor. Sadece ben hani oyun hemen hızlı girsin diye o arada açtım. Buradaki değer tarladaki çalışma derinlik ayarını şey yapıyor. 5 çok derin oluyor. Yani eğer küçük traktörler kullanıyorsanız ben 2'yi tavsiye ediyorum. O yüzden 2 veya 3 kullanabilirsiniz. 4 de çok derin oluyor. Şuraya geliyorsunuz. Buradan modu eğer sıfır bir mod indirdiyseniz indirdiğiniz yerde direkt yapıp ondan sonra mod klasörüne atabilirsiniz. Ama oyunun içinden mod indirdiyseniz ismini değiştirin. Yani sonuna küçük bir harf koyun. Güncelleme istemesin. Ben yine detaylı göstereceğim.
Şuradan My Games Farming Simulator 25. Burada Mods. Böyle gelelim. Bizim bir tane haritamız vardı. The Long diye bir bakalım. Da onu geç aramayayım. Ben direkt New American vardı. Direkt onu yapalım. İsmini değiştirdim. Hatta New American haritası şeyden geliyor. Hani oyunun kendi indirilebilir içeriklerden geliyor. Şöyle bak, buradan haritayı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Bak 4'e ayarladım. Örnek veriyorum. Şuradan basıyorsunuz. Şurayı bekliyorsunuz. Burası şu bölümde eğer kırmızı bir yazı olursa olmamış demektir. Yani bazı haritalarda olmayabiliyor, onu söyleyeyim. O yüzden çok da şey yapmanın, örnek veriyorum. Hofbergaman haritasında denediydim. Olmadı. O yüzden hani biraz değişik olabiliyor durum. Şimdiki uygulamamızı kapatıyoruz. Oyuna giriyoruz. Yeni save açmanıza gerek yok, onu söyleyeyim. Direksiyon setini de açalım bir yandan. Girerken hazır olsun. Demek ki SSD mi eskidi artık, neyden oldu? Hani 3 yıl oldu sistem. Oyun biraz yavaş giriyor. Epic'ten de olabilir bu, bilmiyorum. Hani benzer sıkıntı yaşayanlar yorumlarda belirtirse duruma göre söz konusu şey yapabiliriz. Bak, indirilebilir içerikler. Ha, buna güncelleme gelmiş. Hani eğer şey söylüyorum. Onu da yapalım hatta yapmışken şuradan herhangi bir haritayı indireyim. Deneyelim. Hani güzel bir haritaya benziyor. Bak örneğin kur diyeceğim. Bu haritaya şey yapacağım. O mevzuyu yapacağız. Ondan sonra deneyeceğiz. Şimdi New American indir demeyeceğim. Devam et. Yeni mod var. Oyuna giriyoruz. Önce bunu bir göstereyim. Hani ben bunun sonuna küçük bir harf ekledim. Eğer eklemesek nasıl olacak onu göstereceğim. Tüm detaylarıyla olsun ki soru işareti olmasın.
Hani dikkat etmeniz gerekenler dediğim gibi her zaman 5 çok derin. Yani 2 veya 3 ideali. Genel olarak 2 ve 3 kullanabilirsiniz. Bu tarlanın içinde gezerken de aynı şey yapıyor. Büyük makineler falan özellikle bayağı bir şey yapıyor. Öyle bir de yağmur yağdığında iyice üst düzey bir gömülme yapıyor. O yüzden hani oyunu biraz daha eğlenceli hale getiriyor yani. O yüzden tavsiye ederim yapmanızı. Oyun biraz daha eğlenceli hale geliyor. Hele o traktörün tekeri düşüyor ya, o tadından yenmez şeylerden. Ben de biraz mod fazla. O yüzden biraz fazla geliyor. Oyunun kendi modlarına, yani kendi haritalarına diyeyim. Kendi içerisindeki örnek veriyorum. Hutan Panta'yı, Zeolanka filan o haritaları haricen indirip yapabilirsiniz. Yoksa olmuyor. Şimdi bir saniye bakalım. Tamam. Da kendim konvertlediydim. FS 22'den 25'e. Güzel bir mod. Yıldızlar mıldızlar ekledim. Tepeye çakar ekledik. Hellaları ekledik öyle. Bu haritada da oyunumuz devam ediyor. Ara ara burada da yayınlarımız gelecek. Dur tarlaya herhangi bir tane tarla alıp deneyelim. Gelelim. Dönme. Bahsettiğim mevzu bu derinlik. Mesela bunda bayağı bir yani motor güçlü, o yüzden çok etkilemez bunu ama Bahsettiğim konu bu. Böyle göstereyim. Derinlik mevzusu bu. Bu şekle kadar indirebiliyor. Hani bunu 5 yapsam iyice derine iniyor. O yüzden mevzu bu şekilde. Konumuz bu. Böyle güzelce derinliğini ayarlıyor. Şimdi buradan çıkalım. Dediğim, bahsettiğim konuyu yapalım. Güncelleme nasıl istiyor onu şey yapalım. İndirebilir içerikler. Şunun ismine tekrar bakalım. Henlander. Evet, ona bakacağız. Şimdiki. Haritanın ismini bulmak da bazen şey olabiliyor. Ha, şunlar da yapıyor bazen oyun. Bunu yapacağım bir şey yok. Uygulamamızı açıyoruz. Hani mod sitelerinden indirdiğinizde mevzu daha kolay olabilir. Hani çünkü orada ModHub'da olmadığı için güncelleme falan istemez siz değişiklik yaptığınızda. E, R'ye geleceğiz. E, O, P, R, Dir. Burası herhalde aynen. Evet. Şimdi burada 5'i deneyelim bakın. Şey buldu. Değişikliği yapıyor. Hani bu yöntemi haritanın kendi dosyasına girip de yapabilirsiniz. i3D dosyasını not belgesiyle açıp o şekilde de yapabilirsiniz de bu uygulama o işi kolaylıkla yaptırıyor. Yani mevzuyu basitleştiriyor. Siz oradan gerekli ayarları bulana kadar vesaire yapana kadar bu hemen hallediyor. Bir de doğru oranlar falan ayarlamak mesele. O yüzden çok güzel bir uygulama, yapanın eline emeğine sağlık. Detaylı bilgi sayfasında mevcut. Puan vermeyi de lütfen unutmayın. Adam emek vermiş, şey yapmış. Bahsettiğim mevzu haritada değişiklik yaptığımız için güncelleme şey yapıyor. Ama biz buna bir isim değişikliği yaparsak şöyle onu da göstereceğim. Evet. Mods diyeceğiz.
Buradan değiştirilme tarihi. Bak şuraya geliyoruz. Buraya bir küçük bir herhangi bir harf koyabilirsiniz. Hop. Herhangi bir güncelleme yapmadım. Oyuna gireceğim. Güncelleme gitti. Şimdi kariyer diyeceğim. 8. Haritamız bu. Çiftlik yöneticisi olarak yapalım. Orada olsun. Hop. Önemli değil. Hepsini seçiyor zaten. Şimdi 5. Yani 5 neden tavsiye etmiyorum? Bazen yapmaya da biliyor. Onu da söyleyeyim 5'i. Hani çok yüksek olduğu için yapıyor gibi görünüyor ama yapmıyor. Bir bakalım. İlk girdiği için hemen hızlı açtı. Yerimizi hiç değiştirmeye gerek yok. O ayrıca harita da güzelmiş. Harbi burada oynayabiliriz bak. Onu da söyleyeyim. Bakalım. Boş. Sabanımız yok mu ya? Bir bakalım. İnek falan. Bir bakayım haritaya. Harita güzele benziyor. Sadece biraz tarlaları değişik. İdeal. Oynayabiliriz, bir bakayım duruma göre. Şunu alalım.
Şimdiki mevzuya bakalım. Tarlalar bayağı büyük. İneklerin çitler mi burada ta? Maşallah. O da iyiymiş. Sorun yok, hallederiz. Buyur da biz nereden çıkacağız diyecektim. Tamam, burası bizim. Önemli değil. Seviyenden açacağım çünkü. Aç al burayı. Derinliğe bak. Mezar kazıyoruz. Öyle şey yapalım. Girsin bakalım neler yapıyor. Öyle. Settiğim mevzu. Kocaman traktörü bile bazen askıya alabiliyor. O yüzden en mantıklı olan 3. 3 en güzeli. Ha, 3'ü deneyelim. Dur. Kaydetsin. Oyundan çıkmanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Çünkü dosyada değişiklik yapamıyor.
Hani deneme için uygulamayı kapatmanıza da gerek yok, onu da söyleyeyim. Bunu bu ara sık yapıyor. Masaüstü. Masa üstünde bardak diyor. Şuradan hemen My Games Farming Simulator 25. Evet. Mods. R'ye geleceğiz. Buraya gittik. Pikachu, Pikachu. Yok. 2 ayarlayayım bak. 2 10 numara 5 yıldız. İdeali. Tamamdır. Hani ben kapatıyorum ama siz kapatmasanız da hani denemek istiyorsanız 1 2 3 diye kapatmadan da direkt oyuna girip şey yapabilirsiniz. Sırayla deneyebilirsiniz. Problem yok. Çalışıyor. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Geliyoruz. Direkt alıyoruz. Burada da şeyi göstereyim. Tekrar tekrar sıfırdan açmanıza gerek yok. Onu gösteriyorum. Amacım o. Yani haritada değişiklik yaptığınız için bazen yeniden save açmak gerekiyor olabiliyor ama bunda o tarz bir durum söz konusu değil. Şey yapsın.
2'de de böyle oluyor. Hani küçük traktörlerde bayağı iş görüyor da bunda biraz fazla düşmüyor teker. Küçük traktörleri seviyorsanız 2 ama böyle orta boy, büyük boy traktörleri seviyorsanız 3 numarayı kullanabilirsiniz. Mevzumuz bu şekilde. Bu arada oyundan çıkalım. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hani bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup like ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Hani istediğiniz bir video olur, şey olur. Hani yine söylediğinizde elimizden geleni yaparız. Hani videosunu çekeriz. Artık neyse yayınını yaparız. Duruma göre davranırız. Yani o konuda bilgilendirmesini yaparız. İstemeniz yeterli. Yorum olarak belirtmeniz yeterlidir. TikTok'taki yayınlarımız da yine aynı şekilde devam ediyor. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Hayırlı cumalar, hayırlı günler diyoruz. Bugün cuma olduğu için. Görüşmek